Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kitty Chapter oynayacağız. Kitty Chapter bir. Kitty yani. <laughs> Hemen başlayalım. Tabi biraz daha sonradan başladığımız için. Aa, kedi orada. Kedi, <laughs> kedi kafayı yemiş. Kedi gelme, kedi gelme, kedi gelme, kedi gelme. Gelme lan. Kedi gelme. Ana yürümüyor. Kedi gelme. Kedi gelme. Gelme lan kedi. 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 Anam kedi geliyor. Herhalde <laughs> geliyordur yani. Bayağı kişi yakalanmış herhalde. İyi kediye benziyor o zaman. Yani benziyor değil, iyi kedi diyelim. Kaç kaç hala zıplayarak kaçıyorum. Geliyor mu? Orayı da anlamadım. Ha, geliyor geliyor geliyor. Yakalayacak. Aa, yakaladı. Bir milyar kişi yakalanmış. <laughs> Yani çok kişi yakalanmış. Anlam. Bu ne ya? Burası havuz mu? Mini havuz. Ha, kapan. Kapanları üst üste dizmiş. <laughs> Kapan gibi. <laughs> Yani kapan gibi duruyor. Kedi Bey. <laughs> Kapan kuran Kedi Bey. <laughs> Beni kurtarır mısınız? Eyo. <laughs> Eyo kedi. Kedi bak bak mama verin mama. <laughs> Fareyim ben, bir şeyler bulurum. Halil Baran. Türk. A, a, nasıl bir at? R, D, J ve W J X. <laughs> Hadi aç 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 aç. Değilmiş. Bir tane bir küçük sopa gibi bir şey gerekiyordu ya sanki ya. Böyle beyaz. <laughs> Beyazımsı, grimsi. <laughs> Öyle bir şey. Ah. O. Yok. Bir dakika. Ana o o. O muhtemelen. Kedi. Şurada oluyor diye biliyorum onu. Bir tane YouTube kanalından izlemiştim.
Herhalde gideceğiz ya. Allah geliyor herhalde, geliyor. Gelme gelme. Gelme. Kapatırım. <laughs> Kapıyı üstüne kapattım, açtı. Aha bittik. Tamam, aşağı in aşağı in aşağı in. Orada delik vardı diye biliyorum. Delik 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 delik. Helal olsun delik. Aa. Ana burayı açmışlar. Bu da yeni gelen güncellemeyle olan herhalde. Yakalanmadın herhalde. Bir dakika da. Bir dakika da. E, kapı açık mı? Bir dakika. Ya. Kapı kapalı. Abi on dokuz saniye imkansız. Ben bir hack yapmaya çalışacağım. Girelim. Allah'ım yapamıyorum. Ne dedim ben? Bari. Girdik yine. O benim. Evet, ekran gözükmüyor. <laughs> Ekranı gözükmüyor. Ha tamam. İşte zaten bir tane var. Sanki <laughs> ulan niye botu seçiyorsunuz? Ulan deli misiniz? Evet, player. <laughs> Ben seçim. O da seçim. Ay dibime girdi. <laughs> Oyun dibime girdi, girdi, girdi ama seçmedim. <laughs> Vallahi çok mutlu oldum. Burada da böyle bir animasyon var. Skip. Sizi şey yapmak istemiyorum, yormak istemiyorum. Yani izlerken. Gelmesin ya. Halil Baran. <laughs> İçeride kaldı. Yazık. Burada mı? <laughs> Halil Baran şeye takıldı. Bir dakika, ben fare deliğine girdim. Sanki şurada bir tane şey vardı diye biliyorum. Yatak odasında bir tane anahtar vardı diye biliyorum. Aa, mavi anahtar. Aa, ikisi de. Aa, ikisini de alacağım. Mavi anahtar herhalde aşağıda bir yer vardı. Orayı açıyordu herhalde. Neyse boşverin. Bilmiyorum dedim içimden. İçimden. İçimden, içimden. Selam. Adam beni niye öyle almadı? Arkamdan mı geliyor? O evet, arkamdan geldi, yakaladı. Bu ne oğlum? Bir milyar tane koymuş. Boş yere koymuş ha.
Ben şuradan kaçarım diyeceğim, kaçamam. Yapma etme. Aa, Halil Baran. Abi niye Türkler oynayamıyor bu oyunu? Anlamadım. Neyse, bazı YouTuber'lar yine oynuyordur. <laughs> Sıkıntı yapmayalım. Daha sekiz dakika var. on dakika diyebiliyorum. Abi biri daha geldi. Yapmayın şunu. <laughs> Biri daha mı geldi? Yok, gelmemiş. Evet, uyu uyu geri uyu. <laughs> It has fallen asleep, asleep for a few five seconds. O adamın as, is, is, adamın ismine bakın, konuşamadım az önce. doksan bin P sıfır P dokuz. <laughs> O nasıl bir isim ya? Abi nasıl kaçacağım ben oraya anlamadım. Kaçtığım anda yakalanacağım herhalde. <laughs> Dediğim oldu he. Kaçtığım anda yakalandım. Gidecektir. Abi kaçtığım anda yakalandım. What is it? Bu ne demektir? Bu ne demektir? Ne demektir bu? Bak or şuraya koymuş ya. Zıplasam kafamı kaptı gitti. <laughs> Nefes almak iyidir. Öğretmene döndük. Öğretmen. Map. Map map. Ben değil, ben değil, ben değil. O hep dibime geliyor. Bak adamın şansına gelin, çay demleyin ya. Çay demleyin. Alacağım, alacağım, alacağım. Aldım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ee, hadi bakalım. Geldim geldim, açıyorum. Chat niye açık? Bir şey yazmıyor zaten. Gelin, açtım açtım. Gelin gelin. Yüreğimi kaldırdınız. Ulan durun bir. Allah Allah. Dur, açtık açtık, durun durun. Ceza şarkısı gibi oldu. Durun durun, bekleyin, ben buradayım. Allah, herkes burada. Anam kedi burada. Kedinin üstüne niye gitti? Evet. Birazdan videoyu sonlandıracağım.
Ya şu kapıyı açsalar biraz daha oynarız. Sıkıntı yok da açmayacaklar herhalde. Aha kurtarıyorlar. Gel lan. Lan gel. Gel gel kurtar lan. Lan. İlk önce canı kurtar sonra kurtarsın bizi. Nefes yetmedi. Dur lan sen, sen üstüne açsana. Bu videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Derken <laughs> kapıyı açtılar. Neyse biraz daha devam edelim. Allah. Bir ayağa kadar kalktık. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.